Herkese hayırlı sabahlar sevgili takipçilerim. Elimde bıçağla selam veriyorum. Günaydın. Günümüz mutlu, bereketli, huzurlu olsun. Bol, bol kazançlar olsun arkadaşlar. Çalışanlara çalışma kuvveti versin. Ev hanımlarına kolaylıklar versin Allah'ım. Arkadaşlar bugün ben erkenciyim gördüğünüz gibi. Bugün bayağı bir erken. Niye erkenciyim? Bir an önce işimi, yemeğimi yapıp gezmeye gideceğim. Arkadaşım Ümre'ye gidecek sevgili takipçilerim. Allah'ım herkese de nasip etsin inşallah. Ona gideceğiz bugün komşularına. Eski komşum Ümre'ye gidecek. Yine komşularına ona gideceğiz. Onun için de biraz erken kalktım arkadaşlar. Şöyle yemeğimi hazırlayayım, evimin işini yetiştireyim öğlene diye. Azıcık parça tavuk vardı. Onu koydum. 2-3 de patates doğradım. 3-4 soğan doğradım şöyle iri iri. Sarımsakları da tüm atacağım şöyle, sarımsağın da olmazsa olmazı tabii ki mutfaklarımızın kraliçesi sarımsağımız olmazsa olmaz. Şu irileri böleyim de ufakları da öyle tüm atayım. Yeşil biberini unutmuşsun. Şu da bahçeden gelen şeyler arkadaşlar. Domates, patlıcan. Biberi de dolaba koyduydum, çıkartmayı unutmuşsun. Şu iki patlıcan kalmış küçücük, onu da doğrayıvereyim içine, telef olmasın. Yemeğimi yapayım da dedim orada içim rahat oturayım arkadaşlar. Kız okuldan erken geliyor. Gelir gelmez de yemek soruyor. O yüzden ilk işim yemeği yapmak oldu. Domateslerin çoğu da çürür gibi olmuş şeyde, bahçede. Şöyle kötü yerlerini alayım. Bunları iri iri doğrayıp arkadaşlar fırına vereceğim. O pişerken evimin işini göreyim. Dünden acık çorbamız var. Yanına da iki domates daha doğradım sevgili takipçilerim. Şöyle biberleri de hepsini bir doğrayıvereyim iri iri. Çatala gelsin. Hepsini zaten iri doğradım, soğanını, sarımsağını. Biberlerimiz de tamam.
Biraz kimyon atayım arkadaşlar. Kimyonun da tadı o kadar yoğun ki azıcık atsam bir sürü koku diyor. Tuzunu atayım. Biber de bitmiş. Şuradan çıkarayım da. Baharatları aldım, yerine yerleşecek. Şöyle biber atayım. Biraz da çok acı az atayım. Şurada dursun, onu da yerine koyayım. Şunu da yıkayayım. Tuzunu attık, biberini attık. Biraz kekik atayım arkadaşlar. Kekiksiz olmaz. O da tamam. Şöyle salçamı da biraz sulandırdım. Değerli takipçilerim. Salçalı suyumu da dökeyim. Şimdi bunu bir güzel karıştırayım arkadaşlar. Yemeğimiz pişmeye hazır sevgili takipçilerim. Fırına süreyim şimdi ben bunu. Kameramı bir çevireyim. Pişmeye hazır. Şunu da ayarlayayım. Şimdi ben şu tezgahımın üstünde bir toplayayım arkadaşlar. Lavabonun içine dolu. Dolu dediğim iki bulaşık var. Çöpüm var. Şöyle salça kutusu ne var. Onları ne bir toparlayayım. Akşamdan zaten pek mutfakta işim yoktu. Topladım yattıydım. Genelde toplar yatarım arkadaşlar. Bugün de topladım yattım yine. Mutfakta pek işim yok. Şimdi bir şu arayı da topladım mı? Şimdi içerilere geçeyim. İçerilerde toplayayım, düzenleyeyim. Ondan sonra da üstümü giyeyim. Gezmeye gideyim inşallah. Gezmede de yabancı birileri olmazsa çekerim arkadaşlar. Kendi başımıza olursak. Ama yabancılar olmazsa bakalım. Zaman neleri gösterecek, inşallah görüşürüz. Limonunu sıktım.
Hayır, bir çatal
Tekrar merhaba sevgili takipçilerim. Sabah açılışını yapmıştım evde. Yemek yaparken.
Öyle mi?
He.
Herkese merhaba.
Arkadaşlar Yemeğimi yaptım, hazırladım. Evimin işinde gördüm. O zamana kadar da.
Gezmelere geldim.
Aynen öğlen oldu. Namazımı kıldım, arkadaşıma geldim. Arkadaşım Ümre'ye gidecek, evde de söyledim ya açılış yaptığımda.
He.
Ümre'ye gidecek, Onu ziyarete geldik.
Helallaşmaya geldik.
Masayı da döşeyince çekelim artık.
O da hazırlık yapıyor. Arkadaşım yine döktürmüş vallahi, becerikli arkadaşım, ellerine sağlık.
Yok canım, sıradan. Sen salataları şuna.
Şu şeylerini göstereceğim sevgili takipçilerim size, süsünü. Bir bakın, bir bakın şu çiçeklerin dibine bakın. <laughs> Laylon çiçeklerden canlı çiçeklere, laylon çiçeklerden süs yapmış. Şunu ben çiçek kendi açtı sandım.
Maalesef.
Onu araya koymuş. O kadar güzel duruyor ki geriden. Süslü.
Zaten evde iş bulamayınca.
Süslü arkadaşım, kokoş arkadaşım. Şimdi masa hazırlıyor biz üçümüz.
Reyhan şerbeti.
Oo, renge bak renge.
Reyhan şerbetimiz masada içilsin.
Kendin mi yaptın?
Kendim yaptım. Orijinal.
Bugün pasta yapmadım diyor size, sanki biz pasta istiyor ondan gibi. Bir çay yapar, bir yanına peynir, zeytin bize yeter.
Kız nasıl turşu kurdun?
Bende de var bir güzel salatalık turşusu vallahi.
Kız yapak da yiyek.
Yapalım. Ne diyorsun kız şimdi sen?
Şunları bir dilimle hemen. Ne yapalım diyorum. Şu pilavı da koyun mu bir yandan?
Yemek dediğin gibi koy işte.
Ne?
Ama şu ekmek dilimlemeyi de istemem. Böl böl koy.
Öyle mi diyor?
He. Yine de seni kırmayayım, dilimleyeyim de.
Dilimle ya. Sümeyye sen oraya bak, bir eksik yedik var mı? Geliyorum geliyorum.
Sofra hazırlıyor sevgili takipçilerim. Kameramanım da yakışıklı Hamza'mız. Sümeyye diğerlerini götürüyor. Ekmek de yumuşak ya, kesilmiyor. Aferin lan, çok güzel çekiyor vallahi.
Hamız mı çekiyor?
He, nasıl çekiyor?
Çeker çeker mi?
Yakışıklı. Ekmekleri niye koyuyorsun, ona mı? Ver.
Annemle seni çeksem bir şey olur mu?
Çek oğlum, ne olacak?
Anneni çek.
Bir şey olmaz.
Annenle babaanneni çekme oğlum. <laughs> Bizde şey yok.
Bizde sıkıntı Şöyle koyalım.
Sorun yok.
Ne yapayım? Bir taraftan koyun mu? Ne diyorsun şunları? Etle pilavı.
Koy. Koy.
Değil mi? Koyun bir taraftan.
Tamam, ekmeğimizi de kestik. Onu ver bana. Hadi ekmeğimizi bir götür. Al.
O zaman
Annene ver.
Senden benim
Masayı kız. Çekmiyorum seni.
Eksiği olan var mı?
Yok yok, gel buraya gel yeter.
Masamız hazır sevgili takipçilerim. Şimdi sıra yemede.
Aynen.
Ellerine sağlık tekrar arkadaşımın.
Afiyet olsun herkeslere.
Şöyle sadece masayı alayım.
Sen aşağıda mı yesen Hamza?
Arkadaşlar görünmek istemediği için onları almıyorum.
Sandalye var, otur.
Ye Hamzam ye. Yakışıklım benim.
Turşu adam.
Afiyet olsun. Anneanne burada hazırladı, yedik. Bir de evdeki torunlarla börek yapıp gönderecekmiş. Sevgili takipçilerim, gördünüz mü böyle anneanne? Kimde var?
Aydın Bey'im.
Ha, bu benim yavrularım burada olsa ben de yaparım.
Yapmaz mısın? Tabii ki yapar.
Vay kuzularım vay.
Şu da Aydın Bey'in.
Neler yaparım onlara.
Zaten Eda'nın yalanı bitmiyor.
Niye de?
Dursun buradan.
Ne yapayım?
Gelince kalıyordu bende bu ya.
Abo Eda bu sene var ya neye uğradığını şaştı, bir hafta durdular.
Ben ona dedim ki Eda gelince söz kalacak mı dedim.
Biz de bir gün kaldık.
Vallahi söz kalacağım dedi.
Kız biz de bir gün kalabildik.
Kalmayı bırak. Bir saat bile duramadı yazdık.
Hiç fırsat olmadı, kısa kaldılar ya.
He.
Fırsat olmayınca ne yapsın?
Annesinin evinde bir gece kaldı.
Tek.
Düşün gerisini.
Tek bir gece mi kaldı sende?
He vallahi bir gün kaldılar. O yüzden bu sene
Bir dahaki geldiğinde telafi etsin lütfen. Çok rica ediyorum.
Aynen. Yani bu geldiğinde Eda'ya küsmeyin, fırsatı olmadı.
Eda bir dahaki geldiğinde kalmazsan kılığına tükürürüm.
Duydun mu Eda?
O ne biçim tükürme falan.
Biz öyle konuşuyoruz.
Canım şu Hamza'ya Furkan'a yeter mi?
Biz öyle dilleşiyoruz da.
Evet. Yeter yeter anne yeter, ne yapıyor?
Furkan'a et koyacağım.
Hayvan mı?
Hayır öyle şeyler söyleme.
Sümeyye'ciğim lütfen kibar olur musun?
Az koy.
Kamera açık.
Kamera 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 kamera.
Yemeğimizi yedik arkadaşlar.
Sümeyye orijinal Sümeyye.
Şimdi de bulaşıkları yerleştiriyor.
Sümeyye değişmez.
En orijinalinden Sümeyye'nin konuşmalarını dinliyorsunuz.
Hayat değişir. Sümeyye değişmez.
Birimiz bulaşıkları.
Yıllar yılı dert yolunda.
Tamam.
Yıkıyor.
Sakin Sümeyye, sakin, relax.
Sümeyye aşmış bayağı.
Kendimi bildim bileli. Kendimi bildim bile mutfaktayım biliyor musun sen? Bıktım bu mutfaktan.
Ay Sümeyye'cim geç sen salona otur da.
Anca şarkı söyleyince mi konsantre olabiliyorsun?
Yıllar yılı yemek yolunda.
Sen salona otur da ben temizleyeyim.
Ya mutfaktan çıkamıyorum. Yemin olsun.
Kim dedi sana 15 yaşında evlendi de çocuk yap diye?
Dur canım 15'te evlenmedik.
18 idi.
Olsun o şey mi sanki?
Yer var mı canım?
Ben bulaşıklarını aldım.
İyi ki evlenmişim.
Neyse sadete gelelim arkadaşlar.
Canım kocam.
Sümeyye de makineyi dolduruyor.
İyi ki evlenmişim.
Bak iyi ki evlenmişim canım kocam.
Bence de iyi ki komşumun gelini olmuşum. Ya değilse böyle birbirimizi göremezdik.
Canım kocam.
Koca uyup durma. Bir sen de görülmüş sanki koca. Arkadaşlar mutfağımızda topladık şöyle, hala toplamaktayız.
Çayımızı da şimdi.
Şimdi çay faslındayız. Feride de şöyle dolabını niye yerleştiriyor? Bizim bilemediğimiz yerlerde ev sahibi yerleştiriyor.
Aynen öyle.
Çayımız demlendi mi?
Geldim. Demlendi. Bu da şey Nazan'ın şimdi oraya koydum.
Bence de da.
Hey aman kim gibi ben de yetmeden.
Ahmet diyor ki ben bugün çalıştım dün beraber.
Çayın altını niye söndürüyorsun Allah aşkına?
Unuttum ben bacıyım dedim.
Kız yanlış nasıl söyledim ben?
Kızım burada.
Tarifi veriyor güzel.
Ben göstereyim, bir şey yok ki.
He ya.
Sen, bildirim sana geldi mi basacaksın kırmızı düğmeye.
Çok güzel.
Şu ne?
Bu da arkadaşımız sevgili takipçilerim.
O da şey kavanoz kapağı.
Diğerleri görünmek istemediği için çekmemiştim.
Nereye koyayım? Şu onun için her zamanki gibi böyle yaptığını.
Onun için de bir sakıncası yokmuş.
Çöpü bulamadım.
Sümeyye şunu bir dışarıda çöpe götür.
Onu da çekiyorum şimdi. Beraber oturuyoruz bugün.
Şunu ben ne yapayım? Onu sonra elimi yıkayacağım zaten daha.
Makineye at.
Ha bunu da makineye at.
Arkadaşımın süslü yağ şişelerini de bir göstereyim.
Hamza!
Görüyor musun?
Çıkma.
Biz olsak şu eski çaydanlığı eve karsamba oluyor diye hemen fırlatırız çöpe. Gördünüz mü arkadaşlar?
İlahi.
Nasıl değerlendirmiş?
Ama bunu niye götürmedin?
Ne yapacaksın salatayı? Başka bir şeye boşalt diye dedim ben sana.
Dökeceğiz bunu.
Aman kaçtı. Ben de onu çekeceğim.
Gel çekebilin buradan. Şunun mamasını da götürelim oraya da.
Pati suyumuzu çekeceğim arkadaşlar, kaçtı.
Gel. Gel annem gel.
Şöyle kamerayı açmışken arkadaşımın süslü yerlerini bir çekeyim.
Gel annem gel. Çek, çek.
Geç.
Patinin mamasını çekmedi.
Gel pis.
Kaçtı annenden. Annen kızdı. Pati suya.
Gel buradan gözüküyor. Gel.
Geliyorum dur. Burası da salonu arkadaşlar. Daha önce de çekmiştim zaten. İzleyenler biliyordur.
Patisu.
Kokoş arkadaşımın salonu.
Al onu al. Neyi? Gitarı mı alacağım? Şunu da koyayım arkadaşlar bir saniye.
<laughs> Arkadaşlar habire de ev düzeltiyor. O gitar kimin? Zeynep'in mi?
Zeynep. Kumardan kazandı onu.
Çalıyor mu? Neydi?
Kumardan. At yarışı oynadı.
Bak sen.
At yarışından kazandı.
Ne?
Çal bakayım. Bizim de vardı da kırılmış.
Zeynep at yarışında.
Hamza'dan konser izliyorsunuz sevgili takipçiler. <laughs> Büyüyünce kursuna git de çal. Nasıl yakıştı eline? Beceriyorsun lan.
Bir kişi olacak. Bir otur.
Ben kaçıyorum. Herifimin yanına gideyim galiba.
<laughs> Demin yemeğe etmiyordu şimdi
Çay götür bari bir sürü çay var.
Yok içmez o. O senin çayı hiç içmez o. Ben bile içemedim.
Gerçi içmez. Size bir daha Türk çayı alayım. Zeynep de hiç içmiyor bu çayı.
Zehir gibi anne.
Biz gelirken biz gelirken sana getiririz.
Ağzımız alışkın değil ya. Acı
Tamam siz
Değişelim. <laughs> Türk çayıyla
Olur değişelim.
Yok çay da istemezdik.
yabancı çay değişelim.
Sen şeye saldın mı? Hasbiye çay saldın mı?
Hı hı.
Bunlar alışmış yabancı çaya ya biz içemiyoruz.
İşte ağzın ona alışkın olursan içemiyorsun. Buna alışmış olsan diğerini içemiyorsun.
Bak bir tane ne kadar açık doldurdu o bile dilin insanı oluyor. Bu alışmış ya. Bu da bizim çay içmez.
O da sası sası geliyor bana.
He.
Benim arkadaş var da çantasında taşır gittiği yere şimdi.
Biz de buna dedik ki bir daha gelirken küçücük çaydanlığın içine çayını at.
Bak şu yok tek demlik Lipton çayları çıkmış ya. Herkes cebine ondan 5 tane koysun. Ve ondan sonra bir kettle'da sıcak su bir ya da bir çaydanlıkta sıcak su.
İyi de gittiği yerde sıcak su yok mu? Hadi çay aldık.
Tamam işte onlar da sıcak su getirecek. Dökeceksiniz, içeceksiniz.
Sen de Türk çayı alırız. Niye o kadar eziyete giriyorsunuz? Bir çay alın eve koyalım o kadar.
Yani.
Değil mi?
Biz gelirken getiririz.
Yok getirmeyin çay alırım eve bir tane.
Şey sen katsan Güzel olur aslında.
Hiç içemiyorum işte.
Hadi Çok teşekkürler.
Ondan bu saflık.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Allah razı olsun.
Memnun oldum.
Git git hadi şuradan hadi. Bismillah. Ay. Gel telefon seni attım elimde alayım gideyim.
Durdurayım mı?
Artık ben. Sümeyye beğendi bunları. Şunlar da Kur'an aldık.
Şunlar da misvak
Da Kur'anlar var. He.
Arkadaşlar Feride arkadaşım Umre'ye gidecek.
Daha çok da öbür kutuda.
Allah nasip ederse. Gitmeden önce her şeyini almış hediyelerini.
Şunlardan aldıydık. Ben aldım bunları.
He, Sümeyye aldı.
Ha, şunlar nasıl güzelmiş. Çocuk olsam da
Çocuklar aldık. Şu yüzüklerden aldık.
He şunlar şey Eda'nın öbürünün kızı, öbürünün kızları.
Tesbihlerini almış. Çocukları sevindirmeye şöyle tokalar almış, yüzükler almış.
Erkek yüzüğü aldı. Sürme aldık.
Misvak almış.
Şunlardan aldık.
Aa, onlar da güzelmiş.
He, şunlar da güzel.
Şöyle.
Aynen çok güzel. Eskiden hacıya gittiler mi dört gözüyle beklerdik şu takılar getirsinler diye. Şimdi gitmeden alınıyor.
Şey var, bak hele, bana şu bilekliğe takılıyor. Bunlardan da o hakikten.
Tamam.
He, şu kırmızı
Hakik aldıydık biz değil mi anne?
Buradan onu şey aldık. Oradan kendimize iyi hak alacağız da. Bunu şey aldık.
Hediyelik.
Şey, Nine'nin kaynanasını aldım. O bilmiyor. Benim kaynanayı aldım. <laughs> Onlar pek pek bilmiyor.
Tesbihler de güzel erkek tesbihi seviyorum ben. Bak hele nasıl güzel duruyor.
Oradan Ahmet'e şu ince şeyden al. Tespihten.
İşte hakik işte.
Oranın hakiki.
Oranın hakiki de bunu.
Ha bu şey boncuk.
Kendimize böyle yakın arkadaşlarımıza.
Şu da şey. Bak hele. Bak. Küçük Kur'an.
Herkese Kur'an aldım birer tane Yasin.
He şimdi aynen bundan dağılıyor şimdi.
He, herkese aldım birer tane.
Tespihlerin iriyse değişeyim
İyi çantaya neyse.
Aynen, çantaya sığar.
Vallahi bundan aldı işte Sümeyye aldı bunları.
Aynen.
Dört gözüyle nasıl beklerdik eskiden hacıdan gelenleri şu hakikten gelirdi genelde.
He.
Değil mi? Başka çeşit.
Kürtler takıyor bu hakı çok. En çok Kürtler takıyor.
İşte bunun şunlarından ipleri de bileklikler bak şunlardan şöyle bileklikler var büyük.
He.
Tamam.
Büyük.
Hakın takımı herhalde bunlar.
He,
Şimdi de kız çeyizine bakıyor arkadaşlar. Bunlar ta kızlardan kalma mı Feride? Şunun rengi nasıl?
Ay nasıl bak hele küçücük.
Daha sonradan mı yaptın? Şunun rengine bayıldım. Siyahla sarı.
Aynen, siyah, sarı.
Şunlar hep benim ip var.
He, bunlar hep
Arkadaşlar Feride arkadaşım bunları torunlarının çeyizine yapmış. Ben de kızlardan kalma sandım. Kız şunlardan neyine kadar ördüydük kız. Bak, şu boncukludan.
Şunlardan. Şu boncuklulardan. Bak hele şunlar nasılmış? Kim ördü bunları?
Sevgili takipçilerim. İki kız Feride'nin vardı.
Biri Fatih'in, biri Furkan'ın Patik, bebek patiği bak onlar.
İki kız benim vardı. Evlenmeden önce kızlar gece yarısına kadar otururduk şu patiklerden günde ikişer tane örürdük.
Şunlar hep benim ipler bak.
Ne?
Hangileri?
Şu yarım kalanlar. Şu neymiş?
Feride. <clears throat> Şunları görünce bizim eski bina aklıma geldi. Nasıl yapardık kız?
Ya.
Anılar canlandı.
Nasıl bak hele.
Gece yarılarına kadar oturur.
He, çıkar bak. Çeksin Şehnaz yengen hem şey olur.
Çek de bana da at kız, durma paylaşayım.
He. Şey olur hem.
Kendi
Anneciğimin ellerine sağlık diye.
Kız değişme kız.
Desin.
Tek tek şey yap. Dur şöyle oturayım da yerde çekeyim ya.
Baksın baksın. He bak. Olsun baksın.
Dur geri koyarım.
Ha şu da güzel olmuş. Bak hem basit.
O acayip basit Şehnaz Hanım.
Tığ işi.
Aynen.
Şunlar bir güzel duruyor giydiğinde.
Şimdi he, böyle bir şeye benzemiyor da.
Bot tipi. Bot he nasıl güzel duruyor.
Ayağına giyince çok şahane duruyor.
Giydiğinde.
Amma lif var anne.
Bak şu da öyle.
Daha çok başka yerde.
Şöyle bakınca bir şeye benzemiyor.
Amma lif var, patik var.
Zeynep'inki ayrı da. Bunlar çocuklara ördüğüm şunlar bak.
Şöyle bir anneannem de olmadı.
Şu da bak güzel.
He, aynı model değil mi deminkinin?
Şu da çok güzel. Bak şu da
Hı hı.
Aynen onlar da güzel.
değişik bir model.
İlk şu boncuklar çıktığında ne kadar hoşumuza gitmişti değil mi?
Ne kadar ördüydüm.
Nasıl ördük?
Şunlar da ipler kalmışım. Şöyle ördüm. Belki ayaklarına giyerler.
Songül'ün kızlarına da kaynanası böyle yapmış işte.
Çok güzel olmuş.
Yapmış mı? Ya.
Hepsini ayrı ayrı.
Şu sarıyla siyah çok güzel olmuş.
Aynen o ona bayıldım.
Daha Mümine'minki ayrı, Zeynep'iminki de ayrı.
Aynen.
Bak şu da çok güzel.
Hmm,
Onlar da yaptıydım kalan iplerden.
Hep benim şu onlar artık ipler hep.
Şöyle. Hep Mürvet yenge verdi bunun iplerine yalnız.
Bak şunlar nasıl güzel durmuş.
Ben hiç almadım.
becerikli arkadaşım.
He bak.
Hiç almadım. Şunlar hep senin verdiklerin. Hiç almadım.
Şunlar hem çok güzel hem çok basit. Ne kadar da gösterişli duruyor bak.
He, çok güzel.
Şunlar da şu da güzel bak hele.
He, bunu da sen verdiydin ya ipini şunun gene.
He.
Şu da Mürvet yengenin verdiği. Şu da çok güzel duruyor. Bak
Beyaz.
Hı, çok şık duruyor.
istersen ayağında bir giyin bak. Gelin şeyi. Bak bak.
Dur bulamadım <laughs> ayağını. Çok güzel duruyor.
Aynen nasıl güzel duruyor bak hele.
Şöyle bak.
Hı.
Giyince çok hoş duruyor bunlar.
Ya yine şala başlayacağım.
Yeni gelin patikleri.
Boş duramıyorum. Kalan ipler yine öğren gelir.
Daha bunların içinin hep çoraplarını da
Boş.
Aleyna'nın yanına gidersen bir şöyle 3-4 paket ip götüreceğim.
aldım. Götür götür. Hepsinin
Bak hele.
Boş durmam kalanı.
çoraplarını da aldım Sümeyye. Ten çorabını, ayaklarının çorabını tabii.
Vallahi.
Onlar da ekstra ayrı.
Bak hele nasıl güzel durmuş ipler.
Bu da şey bak Şehnaz Hanım şunu da giyin bak.
O da simli ip.
Evet.
De rengi çok güzel olmuş ama.
Simleyip ama ne yaptım? Eski ayakkabının ipini taktım.
Bağcık yaptın. Ya zekayı gördünüz mü sevgili takipçilerim?
Şöyle. Bak şöyle.
Bir de önüne bir de önüne bağcık yapmış.
Spor ayakkabısı gibi. Şöyle.
Ne kadar güzel duruyor vallahi.
Bunu Arapların oraya götür.
He.
Sat orada.
Sat orada.
Şu battaniye şeyi.
Bir daha gözüm görmüyor bak.
Ay şu battaniyeden ben ne kadar ördüm.
Çocukların.
Daha şurada da çok.
Orada da çok.
Dur dur çeksin.
Bunu sen mi ördün, hazır mı aldın?
Bunu ben öldürttürdüydüm Zeynep'e. Aman Sümeyye'ye.
Hı.
Dur dur çeksin düşsün şu.
Anam o ne düşen?
Şunlar var. Şu var.
Bak hele şurada nasıl ha.
Hmm.
Bir el şalı.
Düz o.
Sevmem bir şey da.
Şimdi herkes şey yapıyor. Şunlardan giyiyor.
Bundan başlasam şaldan böyle olsun olmam mı?
Hı hı.
Bu da çok güzel. Beyazını ör Mürvet yenge.
Ne anne?
O da bornoz.
Şu da çaydanlıklık.
Kimin bornozu?
Öyle aldım duruyor.
Çaydanlıklık bizim çaydanlıklı lif.
He. <laughs>
Şuna da marul mu diyorlar, bir şey diyorlar ya.
Şu şal da güzel bak. Ben buna bayılıyorum.
Aa, çok güzel olmuş. Şuraya serele.
Şu da güzel Şehnaz Hanım.
Sümeyye sen çıkacaksın diye çekemiyorum tam.
Bak kafam alma, vücudum al gibi.
Anam çok.
Şunlar çok güzel duruyor.
Aynen onu biliyorum.
Ayakta giyince.
Şunu Çıkaramam sen bunun şeyini.
Bu çok güzel bak.
Bu tığ ciğerim sen öyle mi?
Çok kolay o.
He.
Çok kolay.
Ha, tığla yapamam.
Tığla yaptım ben.
Şiş değil.
Tığ şiş değil o.
Bak şu da güzel Şehnaz Hanım.
Şundan alalım. Şunun üstüne Çekeyim.
Al al. He he.
Ha, şu verelim.
Bak şu renge bakar mısın?
Aynen çok ağır olmuş.
Şu şalı verelim.
Şunu
Örgüsü de çok güzel olmuş.
He.
Rengi de çok ağır.
Ondan öreceğim birkaç tane daha. Hacıdan geleyim de inşallah.
Sen gel de ben şu şaldan bir öreyim bir tane.
Tamam.
De kime öreceğim, kim kullanacak? Ben iyi örüyorum, durmuyorum da.
Ya Sümeyye yap dedi, ne bileyim yaptım ben de.
Sen yap, sen torunlarına yap.
Senin torunlar var. Şimdi benim kız çeyizi istemiyor.
Bunu isteyecek mi bağlım kızlar?
Ben isterim. Şu poşetlik örüyorduk ya.
He.
Ay bir ara nasıl ördük kız?
Nasıl örüyorduk ya?
Şuraya tut hele.
Ver de şunu.
He, sen ördün ya.
Şöyle tut.
Saçaklı kız.
Sen de dedin ya. Sen de dursun diye.
Ben daha kullanıyorum benimkini.
Ben kullanmadım çocuklara.
Kızlar kendileri ördüydü bizim de.
Çocuklara, he. Şunun beyazı da var.
Şu da güzel olmuş.
Birini Fatih'e birini Furkan'a yaptırdıydım.
Ne o?
Şunu.
Şal mı?
Sen nasıl güzel bak bunu takınca bir de beyazını yaptım.
Şu şal çok güzel. Bu şal
Belki dedim gelin şey derse. kış olursa, bak şöyle.
Şu da çok güzel olmuş yeşille beyaz.
Gelinliğin üstüne takıyorum.
He o da tam değişikmiş.
Bir güzel beyazını da getireyim hele nereye koymuşum bak.
Dur kafanı göstermeyin de.
Aynen.
Şöyle.
Aynen.
Dön bakayım. Arka boş mu?
Şöyle bir şey ya arka.
Dön hele. Benden tarafa dön hele.
Şöyle.
Ha modelini görsünler. Çok güzel olmuş da.
Hani bu kabanın üstüne falan bir Fatih'e bir Furkan'a yaptıydım.
Aynı şekilde arka tarafa da yapsan daha güzel olmaz mı? Elbise gibi mi olur?
Böyleydi bu sadece şey gibi hani omzuna şu.
Etol mü diyorlar? Ne diyorlar öyle bir şey.
Şu şekil.
Bu kız hep deştin dağıttın.
Dağıtsın ben düzeltirim.
Çok güzel olmuş.
Bunun beyazını
Eline sağlık. Şu da ören gibi janjanlı olmuş pufur pufur.
He, o da çok ayakta güzel duruyor.
Aynen bak bu da güzel. Bu rengi de çok güzel.
Hı, rengi harika. Da modeli de güzel.
Modeli de güzel.
Güle güle kullansınlar kime kısmet ise.
Ey Allah'ım iyi günlerde.
Gelinler daha kullanacaklar mı, beğenecekler mi?
Kurban olurlar. Kurbanına diyelim.
Hiçbirini vermem ben de.
Topla gel kız kullanmazlarsa.
Ne vereceğim? Kurban ederim. Ona buna dağıtacak. Bir vermem.
Ona buna dağıtsa yine iyi. Çöpe atmasın da.
Abo, yolarım adamı.
Hiçbir şey yapamam vallahi.
Düverim.
Duyuyor musunuz gelin adayları? Bak
Boşaltırım. Kana çalarım.
Bunun kaynanalığı kötü olacak.
Kana çalarım.
Öyleyse ben sana şey diyeyim, kara çalayım durduğun yerde. Allah'tan korkmadan.
Bu öyle mi yapıyor?
Ben atmıyorum ki canım ama ben atmıyorum.
Şu da parça iplerden nasıl güzel olmuş bak.
Atarsa kara çalarım.
Bir şey yapamam. Vallahi hiçbir şey yapamam.
Ay şaka diyorum ay Allah.
Şu da pek güzel olmuş bak janjanlı.
Aynen.
Tabii ki şaka canım.
Aman.
Hayatta yapamam. Yapamam, yapamam.
Bak, annenle sana yaptığı ceyizi
Çeyizlerine bak. O konuştuğun yaparlı kızın çeyizi bunlar.
Ne çeyizi oğlum ya? Anne.
Yapalım.
Annem sana çeyiz hazırlıyordu. Anneannem, annem de.
Şey var şurada da.
Oo, daha geliyor şey.
Sakın atmasın avradına baktır
Daha çok Sandığın içi dolu daha da o. Şurada da gene şeyleri var.
Neyse bir arada sandığı açalım. Bu da poşetli.
Yaparlı kız.
Bunlar poşetlikler hep
Hep Mürüvvet yenge yaptı.
Hayır.
Hadi gidelim o zaman.
Bekle.
Şunlar gelin kızlara şapka birer tane.
Aha Fatih.
Gelin adayları şapkanız bile hazır.
Şöyle.
Bak şu şunu takınmış.
Onları da ben yaptım.
Şal mı o da?
Sen dedin ya, sen yaptın bana verdi.
Ben yaptım yaptım bunlara verdim.
Bende duruyor.
Şu şalmış öbürü.
Bu da şey.
Çağırayım kızı da bir deneyin bari.
Hadi.
Bu görse.
Şimdi de topluyor. Sevgili takipçilerim. Daha baktı.
Şu da gelinliğin falan üstüne çok güzel olur. Bunu ne emeğine ördüydüm.
Aa, o çok şık.
Bu güzel bak.
Çek.
Bunu ben de çok seviyorum ha.
Bayılıyorum ben o modele.
Bunu da örmüştüm öyle.
Onun aparatı var değil mi? Şimdi satılıyor.
Var var, satılıyor. Şal aparatı dedin mi?
Millet el işine durmadan yapıyorlar.
Aman yeter artık. Ben daha fazla gelince şey öreceğim sadece Mürüvvet yenge şu patikten.
Şunları şöyle katlayalım, güzelce koyalım da.
Her şeyi var. Daha ne olsun işte.
Vallahi.
Her şeyi var.
Daha ne olsun vallahi, şapkasıyla takım takım hepsi.
Keşke benim anneannem olsaydın.
Evet.
Keşke benim de bir annem.
Şurada küçük bebek patikleri vardı ya, onlar çok güzel ya. Benim çok hoşuma gitti onlar.
He, onlar nereye karıştı? Dur şunu çıkar.
Şurada. Onlar.
Altında.
Şunun naylonu da çıkar Mürüvvet yenge. Naylonu da şey olur.
Önüne bak. Kameraya bak. Boş çekiyor.
Bakıyorum, yo yo çekmiyorum.
Hepsine yeter. Hiç uğraşma.
Seni çekiyorum da.
Şöyle katlasak bir şey olmaz.
Öyle koy sen de.
Bakayım. Ver lan. Hamza.
Maşallah maşallah. Şu da lifleri ver oradan.
Naylonlar hep eski.
Şu da güzel olmuş. Bak hele.
Onu da öyle çocukların birini ördüydüm.
Ben çeyizimde Arap kızı örerdik biz önceden.
Tek tek ördüm.
Tutacak yapardık şöyle. Aynı bu.
Ne onlar?
Ne bileyim lif yaptım.
Çok güzel olmuş ama.
Sümeyye torun olursa götürsün.
İnşallah. Allah o günleri de göstersin.
Şey yok.
Kapat.
Seni gebertirim çocuk.
Daha ne yapalım? Mürüvvet yenge, ördük koyduk işte.
Sümeyye diyorum çocuklara kaç tane şal ördüm diyorum bilmiyorum ki diyorum.
Hepsi burada.
Aldığını koydu yazar saydı mı?
Çocuklarınki ayrı zaten.
Sümeyye.
Hamza.
Aynen. Bak hadi nasıl güzel.
Bir daha vardı.
Bir daha vardı da onu bulamadım.
Daha bir sürü çocuk patiği ördüm. Onlar şeyde.
Bu he bir daha bir de bir renk daha vardı ya.
Ayrı uçta. Daha bir sürü.
Bilmiyorum onu.
Şal var mı başka?
Bir renk daha vardı. Çok güzel. Ha şu. Aynen çok güzel.
Şal var mı?
Ben gitmem.
Şunu da verelim Sümüş. Aa! Poşetli. Ben poşetli kullanmıyorum. Yarın çocuklar.
Ben git lan.
Ya siz ne
Anneanneme, babaanneme.
Babaannesinden, he, anneannesinden değil.
Acımıyor.
Herhalde lif yok.
Şal var, bura bitti herhalde.
Kapanacak mı?
Lif yok herhalde Şehnaz yenge.
Şu da yılbaşı patiği bir güzel.
Biri alabilir.
Arkadaşlar torununun nişanlısının pijamasına varana kadar almış arkadaşım. Feride beni evlatlık alsana, benim anneannem olsana. Şunlar da patiklerin içinin çorabıymış.
He, o çorap.
Ya hiç duydunuz mu böyle düşünceli anneanneyi?
Yarın lazım olur işte Sümeyye.
Hep patiklerin içine böyle çoraplar. Feride'ye torun olmak varmış bu dünyada arkadaşlar ya da Feride'nin gelini olmak varmış.
Değil mi? Çekil lan.
Ah, ah. Ya da Fatih'in Furkan'ın karısı benim gelin olacaktır illa.
Değil mi?
Gelin günü göreceğiz.
Elin öpmeye
Ben hiç görmedim yani.
İnşallah ne bileyim. Anayı babaya hizmet etmiyor şimdiki gelinler. Anneanneye mi hizmet edecek?
Ya hizmet etsin istemiyorum. Sadece benim gelinim diye şuradan bir hani insanın hevesi.
Tamam sen öyle de.
He, anneannem diye gelir.
İnşallah Allah gönlü muradını versin.
Anneannesi de
Yok ya
Allah Allah. Hadi hayırlı akşamlar Feride.
Teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık.
Her şey için teşekkürler. Ellerine sağlık.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Aşağıya ineceğim ben de şey vereceğim. Çantayı bayram.